Haydi İngiliz markete.
Dikkat! Buldozer, ben benim eşyalarımı getirdim. Sen ne yaptın? Ben neredeyse bütün oyuncakları bir araya topladım.
Selam kamyon, selam buldozer. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Selam Alisa, biz oyuncaklarımızı topluyoruz ve bunlarla hazine yapacağız, gömeceğiz bunları.
<gasps> Wow, ne kadar güzel bir fikir. Ben de sizinle yapabilir miyim?
Tabii ki olabilir. Üçümüz daha çok eğleniriz. Ama sen de bir şey eklemelisin o zaman.
Hmm, aa buldum. Ben de o zaman şekerlerimi koyacağım.
Bunlar da benim.
Ne kadar eğlenceli bir şey. Bunu da kutuya koyalım. Artık sandığımızı kapatabiliriz.
Ben gömmeye götürüyorum.
Bir saniye buldozer, üzerine etiket yapıştıralım. Bu yıldızla sandığımıza kilit yapalım.
Ben de yapıştırmak istiyorum. Ben de buraya yapıştırayım. Ay çok güzel oldu.
Çok güzel yaptık. Şimdi kamyon senin kasana koyalım ve gidip gömelim hazinemizi.
Haydi gidiyoruz. Gidiyoruz.
<gasps> Ne kadar büyük bir dağ var burada.
Aa, o zaman bu dağın yamacına hazinemizi gömebiliriz. Tamam, hadi kazalım o zaman.
Hadi ben de size yardım edeyim.
Bence çukur kazmamız bitti.
Bir bakalım. Evet, tam sandığımıza göre olmuş. Şimdi de bu çukuru kapatalım.
Şimdi de burayı düzleyelim ki hiç kimse burada bir hazine olduğunu anlamasın.
Kamyon, bu hazineyi artık hiç kimse bulamayacak. <gasps> Peki ya biz bulmak istersek? Ben şimdiden unuttum bile. Nasıl bulacağız?
Hazineyi bulmak için bizim bir harita çizmemiz lazım. Bende kağıt var, sizde de kalem varsa haritamızı çizebiliriz.
Benim kalemim yok. Senin var mı? Hayır, benim de yok.
Kalemi İngiliz marketten alabiliriz.
Peki İngilizce'de kalem ne demek?
Kalemin İngilizcesi pen.
Pen. Ben öğrendim. Pen, pen, pen. Çok kolay bir kelime. Pen, pen. Kalemin İngilizcesi pen. Alisa, ben gidebilir miyim İngiliz markete?
Tabii ki gidebilirsin. Unutma, kalem pen demek.
Kalem, pen demek pen, kalem demek kalem, pen demek. Kalem, pen demek pen, kalem demek kalem, pen demek. Merhabalar.
Hello, what would you like?
Bana kalem lazım. Ay, pen.
A pen. Huh, follow me. These are paints. And these are colored pencils. And here is a pen.
Oo, ihtiyacım olan kalem, pen.
Let's go to the cashier. The pen costs one.
İşte bir. Çok teşekkür ederim ve de görüşmek üzere.
Goodbye. Please come again.
Kalem, pen demek, kalem, pen demek, pen, pen. Alisa, ben pen getirdim.
Aferin kamyon. Şimdi ben sizin haritanızı çizeceğim.
Haritamız hazır. Artık bu haritayla unutmazsınız. İşte haritanız hazır ama sakın onu kaybetmeyin.
Tamam, kaybetmeyeceğiz. Bize yardım ettiğin için teşekkür ederiz Alisa.
Rica ederim, ben de sizinle çok eğlendim. Artık sen de bir hazine hazırlayıp onu gömebilirsin. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.